Bir şampiyon gibi. <laughs> şampiyon mu? O bisikletle komşumun bahçesine düşmüştüm. Gerçekten akrobatik bir hareket. Aa, ve bu nerede Loti ve Lizzy? İlk uçuşunuzu hatırlıyor musunuz? O da oldukça akrobatikti. Bayanlar ve baylar bir ay süren gayretli bir çalışmadan sonra artık sabırsızlıkla beklediğiniz şeyin aa, tamamlandığını bildirmek aa, isterim. Ne? Sizlere Poppy'nin uçağını göstermekte gurur duyarım. Aa, Yaşını bununla kazanmaman için bir de Eminim yapıyor. öyle olur. Onunla daha hiç çalışmadım. İlk önce deneme yapmalısın. Bu güzel görünen bir uçak ama uçup uçmadığını henüz bilmiyorum Tabii ki uçacak. Bunu ancak denersek görebiliriz. Bu yüzden yardımcı bir pilota ihtiyacım var. Evet, ben ben... Malıs'ın kızlar nasıl uçulacağını bilemez. İstiyorsun bay her şeyi bilen? Sadece erkekler mi pilot olabilir? Yoksa benim ya. bir akrobat kraliçesi olduğumu ha? unuttun mu? Biliyorum. Bu yüzden uçakla nehre iniş yapmak istemiyorum. Kendi başıma daha iyi olurum. Poppy sana birinin yardım etmesi gerekiyor. Koltukların benim için çok ufak olduğunu görüyorsun. O zaman Pirouette sana eşlik edecek. Ama sana daima yardımlaşmanın en iyisi olduğunu hatırlatırım. Beraber çalıştığın zaman her şey daha iyi olacak. Anladın mı? Bunlar frenler. Evet, evet. Biliyorum, biliyorum. Bunu bana tam on kez söyledin. Ben frenleri alacağım, sen de uçağı kontrol edeceksin. <gülüyor> <gülüyor> Hazır olduğunuzda söyleyin. <laughs> Alkışa geçiyoruz. <laughs> Emniyet kemerini tak. Bir baksana. Ne yapıyorsun sen? O benim kontrolümde. Hey! Ee? <laughs> yaptıklarına bir bakar mısın? Bu bir Zeppelin. İçimden bir ses pilotların yardıma ihtiyacı olduğunu söylüyor. Yardım edin. Yardım edin. Çabuk onlara yardım edelim. Ah, teşekkür ederim. Ah, siz olmasanız bunu asla yapamazdık. Bu balon kontrolden çıktı. Ne oldu bakayım? Uçuş sırasında bir kuş balonumuzu patlattı. Ah oh, önemli değil canım. Bu gece ben onu tamir ederim. Ah, oh, gerçekten de çok kibarsınız. Ama biz kendimize henüz takdim etmedik. Bu Lottie ve ben de Lizzy. Alp dağlarından buraya uçan makineler yarışmasında jürilik yapmak için geldi. Buluberi tepesine hoş geldiniz. Ben Bramble, bu Zinya teyzem ve tüm ailem. Yarışma buradan çok uzak bir yerde olmayacak. Buyurun ve bizde kalın isterseniz. Sana balonu dikmen de yardımcı oluruz değil mi Poppy? Hayır ben dikme işinden pek anlamam. Üzgünüm unutmuşum. Sanırım siz uçak düşürme konusunda uzmandınız. 18 yarışma mı kazandınız? 18 farklı makineyle... Ayrıca aşağı doğru inerken harika bir planör gördük, mükemmeldi, çok güzel bir şeydi. O benim. Evet ama hiç eğlenceli değil, uçmuyordu andan. İyi bir yardımcı pilot olsaydı şu an hala havada olacaktım. Saçmalık, kontrolleri karıştıran kişi sendin. Poppy ve Proye tartışmayı kesin. Uçağın havalanmadığını sen de gördün Poppy. En iyisi onda ne sorun varsa onu bulmalısın. Biraz çalışma ve sabırla gelecek yılki yarışmaya hazır olursun. Hmm. Yatak zamanı çocuklar. Misafirlerimiz sabah erken kalkıp yarışmanın <laughs> organizatörüyle buluşacaklar. <laughs> Aa ah, Allah'ım. Pena kuzenlerin de ve bütün komşularımız yabancılığı toplanmaya gitti. O zaman şimdi biz ne yapacağız? babamla beraber tavuk kümesinden yumurta toplayabiliriz. Hey! Hadi mutlu tavşanlar oynayalım. Hayır, bunu oynamak için beş kişi olmamız gerekiyor. Poppy ise bizimle oynamak istemiyor. Planörün ön tarafından bir parça çıkaracak olsam ve sonrasında ağırlığını azaltıp hızını çoğaltsam. Hayır, hayır yeterli değil. Ah! bir gondol, Baksanıza. Kondo. Bu tepişeye binmek çok zevkli olacaktır. Hadi nasılmış bir bakalım. Hatırlayın Zinya teyze ona dokunmamamızı söylemişti. Ama Ay. sadece bakacağız. başımdan git boş <laughs> derece acemisiniz değil mi? Gerçekten bir eğlence istiyorsanız balonu şişirmeniz gerekir. Bu şeyin nasıl çalıştığını biliyorum. Ama ya eğer havalanırsam? Merak etme. Balon ağaca bağlı. <laughs> Tıpkı gerçek gibi. Değil mi? Ay, ve de, ve, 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 ve. Evet. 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 İkiniz de bu konuda profesyonel olan bir tek benim. Öyle değil mi? Papi! Uçuyoruz! Papi! Papi! Ha? Oh. Hmm. Uçmayı seviyorlar ama eşyalarını toplamayı bir türlü beceremiyorlar nedense. Evet. Bakalım. Bir aşağı, bir yukarı. Aa, baksanıza buradan her şeyi görebiliyoruz. <gülüyor> <gülüyor> aa, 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 bak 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 bu bir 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 evi. Ve tam şurada da bak bak büyük babamız Teo'nun dağları var. Evet Planör için babamın bana verdiği haritadaki gibi. Şuradaki ormansa Darkwood ormanı. Bir aşağı bir yukarı. Çentik atıp katlıyorum. Aa, ne zaman aşağı ineceğiz? Dönlein. Derin nefes al. Aşağı bakma. Başını yukarı kaldır. Aa, Güzel, bir bakalım neredeyiz? Hamilton'a verilecek iki mektubumuz var. Hayır, burası. Burası Raspberry Tepesi. Burası için üç mektubum var. Durun, ne demişlerdi? Aa, evet, doğru. Hayır. Batı. Hah. Hadi bakalım, Ferman, Batı olsun. Aa, fırtına kopacağı benziyor. Bakın. Orada bir güvercin var. Hah. Gördünüz mü? Aa, hey! Peki Pekala. Bu ne biçim bir kuş bir böyle? Pekala çocuklar. Buradayım. Nereye doğru gidiyorsunuz? Sürükleniyoruz. Buradayım. Babamıza Darkwood Ormanı'na doğru sürüklendiğimizi söyle. Darkwood Ormanı mı? Yolumun üzeri değil. Gördüğünüz gibi doğuya gidiyorum. Pekala batıya. Yani benim adım Furman. Yeni postacıyım. Sana babamın adresini veriyorum. Ne olur bize hemen yardım getir. Furman'la mesajınız anında yerinde olacak. Hmm. Umarım çocuklar bir an önce gelirler. Balonun takılı kalması iyi bir evet. olaydı. <gülüyor> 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 Ama balonun durumu artık hiç iyi değil. Şimdi nasıl gideceğiz? <laughs> ah nerede ah, Nerede nerede? Ah, ah nerede? Oh, ah, oh, olamaz, olamaz, olamaz. olamaz. babamız bizi bulduğunda bu sefer iyi azar işiteceğiz. Kendin azar işiteceksin demek istedin herhalde. Kaybolmamız senin hatandı, bizim değil. Karnese, neyse, babamıza nerede olduğumuzu söylediğine eminim. Yani, ya e, bu arada, Aha. hadi gidip yiyecek bir şeyler bulalım ha? Evet. Hı -hı. Hadi Ferman, postacının parolasını hatırla. Na, Asla gardırı indirme. Hayır. Asla kanatlarını aşağı eğme. şuna bir bakalım. Acaba tam olarak nereye gidiyorum? Ha? Ha. Ah teyzenin ne dediğini hatırlıyor musun? Böğürtlenler yaz mevsimi dışında zehirli olur. Mm, şeker. <gülüyor> <gülüyor> Merhaba. Toplayacak kadar acıkmış olmalısın ha. Hangi yöne doğru gittiklerini bile bilmiyoruz. Sadece başka bir bölgeye doğru uçmuş olduklarını biliyoruz. Biliyorsunuz. Balonumuz o kadar da uzağa gidemez. Ne demek istiyorsunuz? Şey, şey yani demek istediğimiz balonun bu zamana kadar bir yerlere düşmüş olması. Ama buradaki asıl soru olamaz. Dandelion, ...onların şeker olmadığını sen de biliyorsun. Çok iğrençler. Ona göz kulak olman gerekiyordu. Sana hiç Aa! güvenilmez. Uçağımı kırmamış olsaydım bunların hiçbiri başımıza gelmezdi. Uçan dediğin şey uçamıyor bile. Sen berbat bir mucitsin. Ve bunun yanında sen sıra dışısın. Aa, aa. Ya işte orası. Başka bir seçeneğimiz yok. Çocukları bulmak için bütün alana bakmamız gerekiyor. Ama onları bulmamız haftalar sürer. Hı <laughs> -hı. İyi günler. Benim adım Ferman. Yeni postacınız. Sanırım siz Papilio Karvi'siniz değil mi? Hayır. Burası Blueberry Köşkü. Karviler hemen arka tepedeler. Raspberry'de. Pekala Ferman. Sanırım kuzeyin neresi olduğunu bilmiyorsun. Veya güney miydi? Ya, neredeyse... durun. O defteri nereden aldınız siz? Bana bir tavşan verdi. Balondaki bir tavşan. Darkwood ormanı. En fazla iki günlük bir yol. Furman sen onlara yiyecek bir şeyler götür. Ve endişelerine gider. Görelim mi seni? Hadi bakalım. belirledim. Bunu kesinlikle takip et. Sakın bir yere sapma. Furman'la asla bir problem olmaz. Onunla asla taşları hissetmeyiz. Ve üstelik balonun kumaşıyla battaniye de yapabiliriz. Aa. Ama gece olduğunda hiç ışık olmayacak. Ben her zaman ışıkla yatarım. Aa. Peki Poppy nereye gitti? <Gülüyor> ah. <Gülüyor> Bak Poppy sence nasıl ışık elde edebiliriz? Neden bana soruyorsun ben berbat bir mucidim. Poppy çok korkuyorum. Diğerlerine bir şey söylemek istemedim ama Babamız bizi burada asla bulamayacak ve gece olacak. Eve gitmek için yol bulmak zorunda olan biz büyükleriz. Babamın ne dediğini hatırlıyor musun? Her zaman kavga etseniz de siz et ve tırnaksınız. Uçağım uçmadıysa bunun senin suçun olmadığını biliyorum. Sinirlendiğim için söyledim. Aslında onda bir sıkıntı var ve bunu daha henüz bulamadım. Beni affet. Sen de beni affet. Sana berbat bir mucitsin dediğimde bu doğru değildi. Bir gün uçağını başarıyla uçuracağını biliyorum. Çünkü bence o harika. Ve Aha. bence sen başarılı Aha. bir mucitsin. Pekala. O zaman ışık üretecek bir şey bulalım. Hı? Size söz veriyorum, rotaya uyuyacağım. Var buna çocuklarınız eli şey, ellerde e, demektir. Ne yapıyorsun? Burada kalıp bekleyeceğimi sanmıyorsun öyle değil mi? Gidiyoruz hadi. Yürüyün. Gidiyorum. Yani bir takım olmaktan mı bahsediyorsun? Gerçek bir takım. akşam oluncaya kadar yürüyeceğiz. Sonra da bir kam kuracağız. Furman, umarım yolunu şaşırmamışsındır. Hadi Furman, dümdüz ilerle. Daima dümdüz ilerle. Denizciler, deniz durgun. Akşam karanlığından önce oraya varırız. Biraz hızlı gittiğimizi düşünmüyor musun acaba? Evet, daha hızlı, daha hızlı. Ee, şey, ıı, ıı, ne yaparsan yap ama panik yapma. Ee, yolumuzun üzerinde e, sert kayalar Hı -hı. var çünkü. Sanırım buradayız. Ve bir saat daha yürüdükten sonra kamp yapacağız çocuklar. Buraya gelin. Hı? Çabuk. Onu burada buldum. Umarım düşmemişlerdir. Aa bak. Olamaz, Hayır. olamaz. Hayır, bu gerçek olamaz. Başaracağız, bizler. Başaracağız, başaracağız. Baba, Baba, Hiç korkmadık. Kendimizi bile. bota bağladık. Biz de mücadeleyi kazanan olduk. Bu da makineyi yapmam için bana bir fikir verdi. Bu sefer çalışacağından eminim. Bir daha deneyebilirsin Poppy, ama bundan önce misafirlerimiz için balonu tamir etmemiz gerekiyor. Aa, bunu ben yaparım. Ve biz de balonu dikeriz, değil mi? Ona yardım edeceğiz Zinya teyze. Hep beraber çalıştığımız zaman daima her şey iyi gidiyor. Evet. <laughs> Ha. Hazır mısınız? <Gülüyor> <Gülüyor> evet. Ha, bu korkutucu. Onları Darkwood'da bulamadım. Kaybolmuşlar. Merak etme, her şey yolunda canım. İkisi de şu an yukarıdalar. Merak etme. Balon konusunda bana yardım ettiğin için sana teşekkür Bahsedil ederim diyorum. Hadi onlar kardeşim. Bak